P U B G Mobile yeni sürümüyle birlikte oyun dünyasına kış temalı, eğlenceli ve aynı zamanda stratejik yenilikler geldiğini biliyorsunuz. Bu güncellemeyi bizzat deneyimleyeceğiz ve özellikle tuzlu balık roketi ile sihirli buz patenleri sayesinde savaş alanında yepyeni bir deneyim yaşayacakmışız. Yeni sürümün en dikkat çekici ekipmanı kesinlikle tuzlu balık roketi. Bu roket atar sadece patlayıcı mermiler fırlatmıyor. Aynı zamanda mermilerin isabet ettiği yerde kaygan buz zeminleri oluşturuyor. Bu sayede rakiplerin hareketini kısıtlayarak stratejik avantaj sağlıyor. Ancak asıl eğlence alev fırlatma becerisinde başlıyor. Bu özellik karakterinizi ileri doğru havalandırıyor. Havadayken ateş edebiliyor. Yeniden doldurma yapabiliyorsunuz. Ama hız kontrolü tamamen sizde değil. Yön değiştirmek için ekran kaydırmanız gerekiyor. üç farklı uçuş modu var. Yer, alçak irtifa ve yüksek irtifa. Bu özel roketi elde etmek için silah ustası kutup ayısı ile karşılaşmanız gerekiyor. Maçın ikinci yarısında ortaya çıkan bu sevimli ayı size bir onarım görevi verecek. Görevi tamamladıktan sonra ödül olarak tuzlu balık roketi kazanacaksınız. Yeni sürümde beni en çok etkileyen ikinci yenilik sihirli buz patenleri oldu. Eklendiğinde çantanızda özel bir simge belirecek. Bu sayede istediğiniz zaman aktif edebileceksiniz. Patenleri kullanınca karakter havaya sıçrayacak ve joystick ile yönlendirme yapabileceksiniz. Arkada bıraktığınız buz yolu hem size hem de takım arkadaşlarınıza hızlı hareket imkanı sunacak. Fakat dikkat, buz yolu belirli bir süre sonra yok olacak ve düşmanları ateş ederek parçalayabiliyor. Bu patenleri almak için sihirli tilkiyi bulmanız gerekiyor. Haritada beliren yüzen bir asa ile etkileşime geçtiğinizde bir büyü portalı açılıyor. Bir süre sonra Magic Fox yani sihirli tilki ortaya çıkıyor ve onunla konuşarak sihirli buz patenleri elde edebiliyorsunuz. Takım başına sadece bir kez alınabildiği için oldukça özel bir eşya. Kış teması bu sürümde sadece ekipmanlarla sınırlı değil. Yeni penguen kar aracı ile buz üstünde adeta yarış yapar gibi dolaşabiliyorsunuz. dört kişilik bu araç hem takım oyunu hem de hız açısından çok eğlenceli. En güzel kısmı ise kar topu fırlatabilmesi. İsabet eden rakipler kısa süreliğine kayarak dengesini kaybediyor. Bu da müthiş komik ve stratejik sahneler yaratabiliyor. Bu sürüm kış geldi demenin en eğlenceli yolu olmuş bence. Adeta kışın enerjisini savaş alanını taşıyan bir festival.